Fitnecilerin ve fesatçıların ortalığı kızıştırması. Günler anlatılan hal ve vaziyet üzere manevi zevklerin kazanıldığı ve mukaddes doyumların sağlandığı bir atmosfer içerisinde devam edip duruyordu ki birdenbire ortalık karardı. Fitne ve fesat şimşekleri tüm diyanet ve mukaddesat erbabını yakıp yıkmaya başladı. İmanında zayıflık ve şüphe taşıyanlar, dinsizliği ve inkarı yepyeni batı tarzında bir meslek seçenler, peygamber ve Kur'an yolu ile insanoğlunu uyaran, onları hak ve dürüstlük tarafına yönlendiren kişilerden rahatsız oluyorlardı. Bunun için sık sık şikayetlerde bulunarak aslı esası olmayan düzmece iftiralarla nur ve feyiz abidesi nice bilginler devrin emniyet ve askeri güçleri tarafından taciz ediliyordu. İşte bu meyanda acıklı bir sahne. Büyük düşünür, bilginler bilgini, yiğitler yiğidi, korku nedir bilmeyen mana cengaveri Bediüzzaman Hazretleri ile Feyizler ve Nurlar Pınarı Muhterem Feyzi Efendi Hazretleri yan yana gelmişler ve baş başa vermişler. Dizleri dizlerinde, gözleri gözlerinde, özleri yüceler yücesi alemlerin Rabbinde olduğu halde, onun yüce dininin yüce kitabı Kur'an-ı Kerim'den belli ayetler üzerinde fikir derinliğine inerek manevi bir marifet deryasına dalıp gitmişler. Maksatları yüce mi yüce, kutlu mu kutlu. Türlü türlü cevherler çıkarıp Yüce Allah'ın mana yönünde gayet fakir ve muhtaç kullarının kollarına ve boyunlarına takarak onları mutlu etmek ve sevindirmek istiyorlar. Huzur içerisinde huzur, zevk içerisinde zevk, şevk içerisinde şevk, aşk içerisinde aşk, meşk içerisinde meşk. Ansızın yürekleri hoplatan, tüyleri ürperten ve gözleri yerinden fırlatan korkunç bir gürültü duyuldu. Ses dışarıdan geliyordu. Öyle hiddet ve öyle şiddet doluydu ki ahşap evin tabanıyla beraber tavanı da sallanıyordu. Bir süre sonra kendilerine geldiler ve dikkatlice korkunç sese kulak verdiler. Bir de baktılar ve gördüler ki dehşet ve vahşet dolu gürültü kendi oturdukları evin dış kapısından gelmekte. Peş peşe ve aralıksız tüm güçleriyle zavallı kapıyı yumrukları ve tekmeleriyle parçalarcasına çalıyorlar ve "Kapıyı açın, açın kapıyı, yoksa kırarız" diye haykırıyorlardı.
Hemen aşağı inildi ve kapı açıldı. Birdenbire dev gibi adamlar harıl harıl içeriye daldılar. Güya içeride yasak yayınlar ve devleti çökertecek gizli planlar varmış da onları bulmaya ve almaya gelmişler. Bahaneyle ortalığı tam anlamıyla velveleye boğdular ve evin her yanını savaş alanına çevirdiler. İddiaya göre Üstad ile Feyzi Efendi Hazretleri bir olmuşlar, halkı kışkırtarak hükümeti yıkacaklar, sonra da başa geçerek yönetimi ele alacaklarmış. Hiç olacak şey mi şu? Hiç imkanı var mı? Akıl, izan ve vicdan bunu kabul eder mi? Evlerinde ve ellerinde normal olarak bildiğimiz ve kullandığımız ekmek bıçağı bile olmayan bu iki melek huylu insan mı halkı galeyana getirecek, kışkırtacak, sokaklara dökecek ve böylece hükümet dairelerini ele geçirecek, devletin başına geçecek? Aman ya Rabbi! Akıl ve gönül ani bir hareketle yerinden fırlıyor ve insanın olamaz, olamaz, asla böyle bir şey olamaz diyerek beyninden vurulmuşçasına bağırıp çığlıklar atası geliyor. Polisler yastıkların ve yatakların içine varıncaya kadar didik didik ettiler. Fakat aradıkları cinsten hiçbir şey bulamadılar. İçlerinden birisi öfkesinden ve hiddetinden çatlıyordu. Bir şey ele geçirememenin, eli boş kalmanın ve hepsinden daha önemlisi şu melek tabiatlı, kuzu gibi uysal iki insanın masum bakışları karşısında duyduğu manevi ezikliğin altında kalmak ve öylece perişan olup gitmek istemiyordu. Hırsından ve öfkesinden burnundan soluyarak bir sağa bir sola atlayıp duruyordu. Diğer emniyet mensupları aşağı kata inmişler ve adı geçen öfke dolu adama sesleniyorlardı. "Gel artık, gidiyoruz. Amirimize bir şey bulamadığımızı söyleriz." Adam sinirinden kudurmuştu. Ne kulağı duyar, ne aklı çalışır ve ne de gözü görür haldeydi. Kan beynine fırlamış, hiddetinden ne yaptığını ve ne söylediğini bilmiyordu. Ağzından etrafa köpükler saçılıyor, hoca efendilere en ağır sözlerle hakaretler yağdırıyordu. Kuduruk bir vaziyette asla akla hayale gelmeyecek bir şey yapıyordu. Elini mangaldaki külün içine daldırıyordu. Aman ya Rabbi, aradığını tam olarak bulmuştu. Zira bu adam belasını arıyordu. Bir emniyet mensubu olarak sınırını çoktan aşmıştı. Peşin hükümle gelmiş, oradaki nur yüzlüleri kesin suçlu olarak görmüştü. Mutlaka bir şeyler bulmalı ve suçluları kelepçeleyip önüne katarak amirinin huzuruna varmalıydı. Sonra da sevine sevine, gururlana gururlana, "İşte buldum, işte yakaladım. Ben size dememiş miydim? Bu adamlara çok tolerans tanınıyor, onları serbest bırakıyorsunuz. Bunların canı azapta gerek" türünde hiddet, şiddet ve intikam hisleriyle dopdolu sözler ederek emsali arasında fark atacaktı. Ama ne çare.
Bildiği ve düşündüğü gibi olmadı, aradığını bulamadı ve tasarladığını da ortaya koyamadı. Ama kendince mutlaka bir şey vardı, olmalıydı ve bunu sadece ve sadece kendisi bulmalıydı. Ta ki çevresinde rezil rüsva olmamalıydı. Olan oldu, hem de nasıl, tam tamına oldu. Adam ne aradı ne buldu. Elbette o, kendi hülyasıyla ve kendi rüyasıyla değil, tam aksine hakikat dünyası ve adalet aynası olarak bulması gerekeni buldu, görmesi gerekeni gördü ve yaşaması gerekeni yaşadı. Birdenbire "Of anam, yandım, bittim" diye müthiş bir çığlık attı. Mangalın özündeki közler ellerini yakıp kavurmuştu. O, yüzeydeki küllere bakıp aldanmıştı. Dünyada böyle değil miydi? Dış yüzeyi küllenmeyi ifade eden toz, toprak, taş ve ahşap ile örtülmüştü. Ama içerisi sönmemiş ateş közleriyle dopdoluydu. İçinden içinden yanıyor ve birbirini yercesine kavruluyordu. İşte kim ihtirasla düşünüp taşınmadan elini bu dünyanın derinliklerinde gezdirerek bir şeyler bulmaya ve elde etmeye kalkarsa, akıbeti bu kuduruk yapılı herifin sonu gibi olacak ve ahlar çekerek pişmanlıklarla dolacaktı. Yanıyorum diyerek ahlar çeken emniyet görevlisi senelerdir Üstad Efendi'ye ezalar ve cefalar yapıyordu. O kadar ki sanki başka bir işi yok da ancak bu muhterem zata eziyet etmeyi kendisine vazgeçilmez bir görev edinmişti. Şehrin yakın köylerinin birinden olan bu adam üstelik Kur'an hafızıymış. Bediüzzaman Hazretleri Allah, din ve insanlık adına hep sabredip durmuş ve durumu yüce yaratıcıya rapor etmişti. Artık bu son hareketiyle bardağı taşırmıştı. Adam sapıklığın ve şiddetin verdiği körlükle o kadar yoldan çıkmış ve o kadar şaşırmıştı ki bile bile kendisini kendi eliyle ateşe atmıştı. O azgın ve taşkın haliyle yüce yaratana bile meydan okurcasına sanki şunları haykırıyordu. Neredesin ey yakıp kavuran ateş? Neredesin? Bak ben buradayım, seni bekliyorum. Mertsen, efeysen hadi beni yak ve yok et bakalım. Ateşle oyun oynamamalı ve asla onu alaya almamalı. Hele hele ona meydan okumaya hiç mi hiç kalkışmamalı. Ateşe ancak ve ancak İbrahim Halilullah karakterli ulu bir fert meydan okuyabilir. Gerisi fasafiso.
Başkaları ondan korkmalı, sakınmalı ve oldukça uzak durmalı. Aksi takdirde yakayı ve paçayı aleve kaptırarak bedenini küle ve nefsini dumana verir o kadar. Üstad Bediüzzaman Hazretleri yanında Feyzi Efendi olduğu halde gönülleriyle Allah'a yönelip işlerini ona ısmarlayarak sessizce olan bitenleri izliyorlardı. Kadere karşı en ufak bir itirazları olmayıp son derece itaat ve teslimiyet içerisindeydiler. Ancak başlarına gelen bu acı olayın ilahi adalet açısından nasıl bir sonla noktalanacağını da merak etmekten kendilerini alamıyorlardı. Adamın elleri yanarken kopardığı çığlığı imdat isteyen birisi gibi algılayan Üstad Hazretleri, arslan gibi kükreyen heybetli sesiyle ona şu uyarıları yaptı. Hafız, hafız, bu sana son ihtar. Aklını başına al. Yoksa ilahi adaletin vuracağı şamarın altından kalkamazsın. Alışmış kudurmuştan beterdir diye bir atasözümüz vardır. Bu herif de tam öyleydi. Gönül ehlini, din ve diyanet evladını incitmeye o kadar alışmış ve bu işten o kadar zevk almış olacak ki, ateşin kavurucu acısı geçesiye yeniden eski şeytanlık ve fesatlığına geri döndü. Onun kötülüğe geri dönmesiyle Said Nursi Efendi'nin uyarısındaki ilahi adaletin dehşet dolu şamarı da geri döndü. Bu sefer vuracağı tokadın vereceği acı geçici türden olmayacaktı. Vuracaktı ve yerinde çakılıp kalacaktı. Öyle de oldu. Bir kere vurdu ama ne vurdu? Adam beyninden çarpılmıştı. Çatlarcasına ve atomlarına ayrılıp parçalanırcasına olabilecek en yüksek şiddette bir acı ve sancı ile başı ağrıyordu. Nasıl olduğunu ve neye uğradığını bilemedi. Doktor doktor, hoca hoca, kahin kahin dolaştı durdu. Dolaştı durdu ama derdine birazcık olsun derman bulamadı. Ankara'ya gitme kararı verdi. Numune Hastanesi'nde herkese numune olacak bir tedavi görerek şifalar ve afiyetler bulup gelecekti. Derken otobüse binip başkentin yolunu tuttu. Yolda tuhaf bir şey, aman ya Rabbi, çok tuhaf bir şey olmuştu. Aklın kabul edemeyeceği son derece enteresan bir şey vuku bulmuştu. Ilgaz Dağı'nı geçince adamın baş ağrısı dinmişti. Sevincinden hopluyor, tazılar gibi ileri geri atlıyordu. Bağıra çağıra, "Heyt babam heyt, bakın bana, bende bir şey kalmadı, halim düzeldi, ne doktora ve ne de bir başkasına ihtiyacım kaldı," diyerek haykırıp duruyordu. Arabaya binmiş, gerisin geri Kastamonu'ya dönüyordu. Otobüs Ilgaz'ı tam aşıyordu ki yine o uğursuz sancı başını delmeye ve güm güm ağrılarıyla bedenini yere sermeye çalışıyordu.
Sevincinden şarkılar söyleyerek tazılar gibi oraya buraya atlayan zavallı adam bu sefer ahlar ve vahlar çekerek çocuklar gibi ağlıyordu. Bütün yer ve gök içindekilerle birlikte sanki birer çivi olmuş beyninin tam ortasına güm güm çakılıyordu. Gözleri kapkara kesildi. Hayal ve fikirleri dondu kaldı. Geçmiş ve gelecek gözlerinin önünden bir anda silindi gitti. Kendisi de her şeyiyle birlikte mahvolup bitti. Tekrar geri dönüp başkente giderek iyi bir muayeneden geçme gereğini duydu. Geri dönüldü ve Ilgaz Dağı geçildi. Yine o tuhaf hal başına geldi. Başının ağrısı yine kaybolup gitmişti. Ama bu sefer aldanmayacak, iyi oldum teranesiyle hoplaya zıplaya geri dönmeyecekti. İşin uzmanlarına görünecek, vicdanını tam anlamıyla tatmin edebilmek için çok iyi bir netice alacaktı. Hastaneye vardı ve bütün uzmanları başına topladı. Topladı toplamasına ama doktorların hiçbirisi adamın bünyesinde fizyolojik olarak organik bir rahatsızlığa rastlamadı. Hepsi de ağız birliği yapmış gibi senin kafanda herhangi bir sakatlık yok diyorlardı. Öyleydi tabii. Adamın sakatlığı beyninin içinde ve kafasının herhangi bir yerinde değildi ki uzmanlar ve teknik cihazlar bunu tespit etsin de ona göre hastalığına bir derman bulsunlar. Adamın hastalığı kalbinin ta derinliklerindeydi. Kalbin derinliklerine inmek ve onda olup bitenleri bilmekse sadece ve sadece onu yaratana aitti. Adama vurulan şamar ise bilimin ve tekniğin görebileceği ve bulabileceği türden değildi. O, kader sırrına ait bir keyfiyet olup, aklın ve mantığın çözmekten aciz kaldığı gizemli bir dünyanın hallerindendi. Bu alemde onu etkileyebilecek, tesirini kırabilecek, önünü tıkayarak geçmesine ve hedefine erişmesine engel olabilecek bir güç yoktu. Adam sonunda bulacağını layıkıyla bulmuş ve hileler deryasının tam ortasına düşmüştü. Hani ne demişler? Arayan Mevlasını da belasını da bulur. Bu herif de azmış kudurmuştu. Mevlasını değil belasını arıyordu ve arayan bulur özlü sözü gereğince o da aradığını bulmuştu. Adamın vücudu hiddet, şiddet, kin ve hasetle dopdoluydu. Ne demişti atalarımız? Keskin sirke küpüne zarar. O da tam tamına bu türdendi. Her nerede ne kadar kötü ve zararlı duygular, nedenli çirkin ve aşağılık davranışlar varsa hepsini almış küpüne doldurmuştu. Nihayet çalkana çalkana ve köpüre köpüre galeyana gelen asitler ve türlü türlü gazlar kendi kabını çatlatmış ve neredeyse patlama noktasına getirmişti. Ok yaydan bir kere çıktı.
Anası, babası, köylüsü, kentlisi, eşi ve dostu onun bir bebek misali ahlar ve vahlar çekerek bağırıp çağırmasına ve bir masum gibi yalvarıp yakarmasına dayanamadılar. Hepsi bir araya geldiler ve izin isteyip üstadın huzuruna girdiler. Hazreti Üstad'a yalvara yakara onun namına özürler dilediler. Ne olur Efendi Hazretleri affediniz. Bu patavatsız adam bir cahilliktir yapmış. Arsızlık edip azgınlıkla nefsine tapmış. Körler gibi saldırıp ateşten bir köz kapmış. Sizler büyüksünüz, bilir kişilersiniz. Ne olur affediniz muhterem efendimiz. Üstad Bediüzzaman Efendi o andaki çaresizliği ve artık yapılabilecek bir şeyin olmayacağını, bu olayın başkalarına ve sonra geleceklere çok önemli bir ders ve çok acıklı bir ibret olması gerektiğini şu kısa ve özlü sözü ile dile getirdi. Ok yaydan bir kere çıktı, artık geri çevrilemez. Çileler alemi yalan dünya. Olaylar inişli çıkışlı, sevinçli kederli, olumlu olumsuz çalkantılar halinde devam edip duruyordu. Etraftan bazen dost, bazen de düşman diliyle dehşet saçan ve korkular salan haberler geliyordu. İşte bunun içindir ki bir gün olsun şu yalan dünya, herkese gülen ve oynayan yüzüyle o nur ve feyiz arslanlarının diyarına uğramadı. Bir saatçik olsun onların güzeller güzeli yüzlerine gülüvermedi. Onlara gül yerine hep dikenlerini verdi. Belalarıyla hep sinirlerini gerdi. Musibet oklarıyla hep yüreklerini deldi. Onlar da bu çileler yurdunda bir nefesçik olsun rahat edemediler. Hep diken üstündeymiş gibi oturup, ateş içindeymiş gibi yanıp kavruldular. Ama bütün bunlara rağmen bir an olsun hallerinden halka şikayet etmediler. Olsa olsa sadece bir ibret ve sadece bir hikmet dersi alınmasını sağlamak amacıyla durumlarını belli yönleriyle hikayede bulundular. Kime şikayet? Neyi neye ve kimi kime şikayet etsinler ki? Her olan biten yüce yaratanın bir tür takdir ve tedbirinden ibaret değil mi? Bu gül yüzlü ve nur özlü insanlar her türlü durumda şikayetin ancak Yaradan'a yapılabileceğini ve yalnız ona yapıldığında bir çare olabileceğini pekala biliyorlardı. Hem bu yolun en yüce piri ve eşsiz peygamberi dünyada rahat yoktur buyurmuş ve bu yöndeki takdirin ta ezelden bu yana çok hassas bir kurulu saat misali çalışıp durduğunu tüm insanlığa duyurmuştur.
O halde şu fani dünyada Yüce Allah'ın dinine inanıp onun içerisinde yer alan gerçekleri kutsi bir yaşam tarzı olarak seçen ve onu zamanın tüm dilimlerine yerleştirme ve karıştırma ülküsünü taşıyan bir ferdin nefis yönüyle rahata ermesi ve beden yönüyle zevk ve sefaya dalması asla mümkün olan bir şey değildir. Olsa olsa anlatılan türde bir zevk ve rahatlık vicdan yönüyle görülebilir ve gönül yoluyla bulunabilir. Bu da maddi değil, manevi bir hayattır. İnsanın kalıbında değil, kalbindedir. Yani sefasından çok cefası, sevincinden çok tasası bol olan şu fani dünyada görev ve sorumluluk bilinci içerisinde yaşamak zorunda olan inançlı bir insan, ancak ve ancak sıkıntı, meşakkat ve dehşet verici bir ateş içerisinde hayat sürecektir. Şayet zevkler, sevinçler ve rahatlıklarla dopdolu bir hayat istiyorsa, onu bu dünyada değil, ahiret yurdunda bulacaktır. Hem de bitmemek ve değişmemek üzere sonsuza kadar. Ama dünya hayatının dehşetine, vahşetine, sefaletine, keder ve sıkıntısına, iman yönüyle ve sabır yoluyla karşı koyarak onu göğüsleyebilirlerse, bu alemde de tez elden olmak üzere manevi bir cennetin kapısı gönül yurdundan doğru kendisine açılacak ve ruhani olarak bu yüce nimetin zevk ve safasına erecektir. Dünya hayatı genel anlamda yalın olarak ele alınıp çıplak bir gözle izlendiği zaman toplumlar içerisinde şu manzara görülecektir. Hastalık ve hastalar, yaşlılık ve yaşlılar, felçliler ve ölümler, acılar ve sancılar, yoksulluk ve sefiller, karamsarlık ve mutsuzlar, hiddetler ve şiddetler, gamlar ve kederler, belalar ve cefalar, bağıranlar ve çağıranlar, ihtiraslar ve iftiralar, çalmalar ve çarpmalar, karalanmış ve zehirlenmiş paralar, palazlanmış ve kaşarlanmış ağalar, acımasız ve insafsız babalar, merhametsiz ve vicdansız analar ve daha neler neler. Hangisini sayabilir ve hangisini tam olarak söyleyebiliriz ki? Çaresizlikten inim inim inleyen ve derdine dermanı canına kıymakta arayanlar mı dersin? Çoluğunu çocuğunu lime lime doğrayan ve sonra da çuvallara koyup topraklara gömenler veya bir başka yolla denizlere atanlar mı dersin? Eskiyenler, pörsüyenler, vefasızlıkta rekorlar kitabına geçenler, dağılanlar ve nihayet toza dumana karışanlar mı dersin? Evet, evet, işte dünyanın meydandaki yüzü tamı tamına böyle. Fazlası var, eksiği yok. Cefası çok, sefası yok. Var da kayda değmez. Acısına göre devede kulak bile etmez.
Evet, onu böyle görmeyen kuşkusuz onun aldatıcı ve saptırıcı büyüsüne kapılmıştır. Çünkü o her gün biraz daha geriye gitmekte, biraz daha çekiciliğini ve direncini kaybetmektedir. Artık insanoğluna yeteri kadar cevap verememektedir. Havası, suyu, toprakları ve bitkileri istenilen seviyede saf, temiz ve besleyici olmadığı gibi gün geçtikçe durumu daha da kötüye gitmektedir. O canım diğergamlığını, o güzelim cömertliğini ve o gönül alıcı mütevaziliğini bir kenara fırlatıp attı da utanmadan ve birazcık olsun yüzü kızarmadan insanlardan rüşvet ve haraç istiyor. Öyle ya, o da insanoğluna baka baka bu çirkin nitelikleri kaptı gitti. Dememiş mi atalarımız, üzüm üzüme baka baka kararır. İnsanların kara yüzü nihayet toprağı da, havayı da, suyu da kararttı. Onlar da insana imrendiler. İnsan kainatın gözbebeği değil miydi? O halde onu örnek almalıydılar. Aldılar ve sonunda böyle oldular. Hiç kötülükler örnek alınır mı? İşte alınırsa sonu böyle olur. Ama nereden bilsinler böyle olacağını? Onlar çocuk gibidirler. Çocuklar tecrübe edinmedikleri için birçok şeyin sonucunu önceden kestiremezler. Ama büyükler öyle mi? Onlar hayatın türlü cilveleriyle yüz yüze gele gele nice olayların neticesini tecrübe yoluyla öğrenmiş oldular. İşte büyükler çevrelerindeki küçükleri hesaba katmadan veyahut da onları önemsemeden bir takım anlamsız ve olumsuz şeyleri pervasızca yapmaktan çekinmezlerse, küçükler de onlara bakarak bu tehlikeli yola girerler ve neticede perişan olup giderler. Bakınız adı geçen konunun püf noktasını kitabımız Kur'an-ı Kerim ne de güzel ve ne de yalın bir üslupla ifade etmiştir. İnsanların bizzat kendi işledikleri kötü, anlamsız ve yararsız şeyler yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu ki Allah yaptıkları çirkin ve zararlı şeylerin bir kısmını bir ceza ve bir ibret olarak onlara tattırsın, olur ki içinde bulundukları kötü vaziyetten dönerler ve vazgeçerler. Evet, dünyamızda saf bir çocuk misali insanlara imrenmekte, onları olumsuz ve anlamsız işlerinde taklit etmektedir. Buna paralel olarak da onlara yaptıkları işlere uygun ve benzeri türden cevaplar vererek yaşamı onlarla aynı anlamda ve ortamda paylaşmaktadır. Öyleyse o da bir tür arsızlaşmıştır. Belli yönlerden onlara ayak uydurup dehşet ve vahşet konusunda onların serserileri ile birlik olmakta ve böylece iyilerin ve iyiliklerin kökünü kazımaya çalışmaktadır.
İşte bütün bunlardan dolayıdır ki bu türden niteliklerle donanmış bir dünyada iyilerin ve iyiliklerin, güzellerin ve güzelliklerin doya doya bir türlü yüzleri gülmez. Baksanıza Anadolu'nun bağrı yananlarına, bağrı yanık Derviş Yunus, bütün bu gariplikler ve tuhaflıklarla dopdolu dünya hayatını ne kadar güzel ve ne kadar da yanık ifade etmiştir. Gülmesen hep ağla gönül. Bu dünyada bir garipsin, gülmesen hep ağla gönül. Dertlerin de çoktur senin, gülmesen hep ağla gönül. İşi gücü cevrü cefa, kime kıldı dünya vefa, kani Muhammed Mustafa, gülmesen hep ağla gönül. Ebu Bekir Sıddık Veli, odur peygamberin yari, hani Ömer, Osman, Ali, gülmesen hep ağla gönül. Onlar dünyaya geldiler, kalmadılar hep gittiler, ağladılar, gülmediler, gülmesen hep ağla gönül. Bir gün olup ecel gele, kullar kulluğunda kala, bütün mahluk toprak ola, gülmesen hep ağla gönül. Derviş Yunus söyler sözün, hemen toprak beller özün, gerek yazın gerek kışın, gülmesen hep ağla gönül.